Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün e, sizlere incirden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen, e, hatta Cenab-ı Allah'ın e, yemin ettiği çok lezzetli bir e, meyveden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlar, biz bunu kışa hazırlayacağız. Bunlar ergin olduğu için ha e, ergin olduğu için bunları kışa hazırlayacağız. Bunlar da kurumuş hali arkadaşlar. Bunları buradaki doğal bir şekilde kamışları, nehrin kenarındaki sulak bölgelerde yetişen bu kamışları uzatıyoruz ve e, burada da e, ortasından ayırıyoruz ve e, bu şekilde kurumaya terk ediyoruz arkadaşlar. E, doğal bir şekilde kendi yiyeceğimizi e, kuru yemiş olarak tüketiyoruz arkadaşlar. E, buradaki gaye e, kendi üretimimiz olan e, incirimizi sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir e, kendi ihtiyacımız kadar olanını temin etmek. Gördüğünüz üzere mükemmel bir e, görüntü sizlerle. E, bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu incirlerimizi bu şekilde elimize alıyoruz. Bu ortasından, özellikle şu bölümden alıyoruz. Böyle ayırıyoruz arkadaşlar. Ayırıyoruz. Bu şekilde bu o, incirlerimizi ayırıyoruz. Ve bunun bu şekilde de bu kamışların üzerine bu incir meyvamızın kurumaya terk ediyoruz. Bu yaklaşık bir dört beş gün sonra, maksimum bir hafta sonra kurumuş olacak ve e, kışlık yiyeceğimizi temin etmiş olacağız arkadaşlar. Sizler de tabii ki illaki bu incir ağacı olan köylülerimiz, hemşehrilerimiz bilir bunun nasıl yapıldığını ama belki bilmeyenler olur. Nasıl incir ağacını hiç görmeyenler olur. Onu görmeyen kardeşlerimiz de belki bu şekilde sebeplenmiş olur arkadaşlar. Bu şekilde meyvemizi ortasına açıyoruz. Daha kurumasını sağlıyoruz. Buradaki amacımız bu değerli arkadaşlar. Yani bütün bir halinde koyduğumuz zaman belki on beş günde kuruyacak olan bir e, incir meyvasını bu şekilde daha kısa sürede, yani bir hafta gibi veya da beş gün gibi kısa bir sürede kurumasını sağlıyoruz.
E, bu maksatla bunu yapıyoruz. Belki soran, e, merak eden kardeşlerimiz, büyüklerimiz olabilir. Bu şekilde de bunu görüyorsunuz arkadaşlar. İncirimizi hazırlıyoruz. Bunu topluyoruz. Kuru, kuruduğu zaman topluyoruz. Bunları biliyorsunuz reçeli yapılıyor. E, pestili yapılıyor. E, kuru şekilde tüketilebiliyor. Reçeli yapılıp tüketilebiliyor. E, birçok tüketim şekli var. Hoşaf yapılabiliyor. E, bunun içinde zaten lif açısından zengin olduğu için de değerli arkadaşlar birçok hastalığa da faydalı. Hmm, Az önce de değindim ama Kur'an-ı Kerim'de e, Cenab-ı Allah e, incirden bahsediyor ve incire yemin ediyor. E, onun için mükemmel bir e, meyveden bahsediyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizler de eminim evinizde e, bu şekilde kışa hazırlığınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bahsettiğim gibi e, kurutmalık. E, kurutmalık incirlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bizim amacımız da bu zaten. Şimdi bu kuş döne, kış döneminde incirlerimizi tüketebilelim, daha iyi değerlendirebilelim diye bu şekilde hazırlığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Cenab-ı Allah mükemmel bir şekilde yaratmış, mükemmel bir şekilde şekil vermiş ve güzel bir nimet bizlere ikram etmiş. Bunun için hamd ediyor, şükrediyoruz değerli arkadaşlar. Bu şekilde ortalarını açıyoruz ve incirlerimizin kurumaya, incirlerimizi kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Bunlar da az önce bahsettiğim gibi kurumuş ve son anına ulaşmış incirlerimiz. Bunları yakın bir tarihte işte pestil yapacağız. Bunları bu şekilde açmıştık. Bunlardan reçel yapacağız ve bu şekilde kış döneminde de bu incirlerimizi değerlendireceğiz arkadaşlar.
Biz arkadaşlar gübre atmıyoruz. Ne bileyim farklı bir şeyler yapmıyoruz. Kendi haline e, üret, kendi haline yetişiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde katkı maddesi kullanmıyoruz. E, o yüzden de kendimiz için hazırladığımız için de doğal bir şekilde üretimimizi yapıyoruz. Doğrusu da bu arkadaşlar. E, İlla ki ilaçla veya ne bileyim e, gübreyle olacak diye bir kayda yok. Bu da bir seçenek. Bu da bir olanak. E, bu da gözden kaybet, e, göz ardı edilmemesi gereken önemli bir bilgi arkadaşlar. Biz daha doğrusu zeytin de üretsek, bal da üretsek, biliyorsunuz arkadaşlar ben bal da üretiyorum. Ha, bu yıl olmadı. E, nasip olmadı. E, o yüzden nasibimize razı olacağız. Kesinlikle isyan etmeyeceğiz. Ve halimize şükredeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları bu şekilde serdik. Ee, daha da devam edeceğiz inşallah. Bunları da kurutmuş olduğumuz, artık bunu, bu kurutmuş olduklarımızı da e, artık bunları da tüketebiliriz. Kış dönemine hazırlık yapabiliriz.
Var mı tarım?
Ee, bu şekilde inşallah yapacağız. Şimdi annem de geldi. Evet anacığım, bu ben bir kısmını yaptım da bir kısmını da birlikte yapalım.
Gel yemişini
Nasıl, güzel olmuş mu? Güzel yapabilmiş miyim?
yapmışsın.
Ee, aferin vermeyeceğim.
Aferin aheri. Erilmem aheri.
Ne yapılacak bu? Ben biraz bahsettim de. Ne yapacağız bu kuru incirleri?
Kuruyunca peçil alacak.
Hı.
Yenecek.
Satılırsa satılacak, yenirse yenecek.
Hmm. Satacak kadar yok ama kendi tüketeceğimiz kadar. Arkadaşlar bunu e, pestil nasıl yapılıyor ana? Bir bahsetsene.
Evet, ben bilmiyorum. Şey yok.
Bildiğin kadarıyla.
E, sıcak suya delikinin üstüne kollar.
Hı.
Daha da kollar üstünde az bir ısı yeri.
Hı.
Kutuya basılır, pestel yap, pestel yap.
Yani o sıcak suda e, yumuşaması mı sağlanıyor?
Hı hı, yer, yürür.
Hı.
Yürür ondan sonra öyle delikliye konur.
Hı. Sen şey
Onda şey çanağına basılır. Da, ne diyeyim, dan, doldurma.
he, he. Helva çanağı olabilir. E, başka çanaklar olabilir. Onların içinde değil mi?
Bak, sarırsın bir satarsın, yersin yersin, satarsın, satarsın.
Hı. Hı.
Ya,
Sen onları mı koyacaksın?
Ende kuruyla onu koyacağım.
Hı. Evet arkadaşlar. Çalışmamız böyle. Ee, anamla birlikte biz devam edeceğiz. Temiz bir ortam arkadaşlar. Doğal bir ortam. E, sizler de bu şekilde eminim yapıyorsunuzdur ama e, bu şekilde bir paylaşım yapmak istedik. E, incir ağaçlarımız da orada arkadaşlar. Hemen evimizin yanı başında. Burada e, burada e, zeytin ağacımız, incir ağaçlarımız e, bölgemizde e, güzel yetişiyor.
Ayarı suyun arasına indi.
Onun için de arkadaşlar böyle bir paylaşım yapmak istedik. Yeni bir videoyla görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Bereketli.
Gitti. El dağlardan toplar, el dağlar toplar da dünyanın parasını al.
Ne yanı? Hmm. Herkes nasibini alır ana ya. Kuşun, kurabın, her şeyin bir helal var arkadaşlar. Bu işte bu karıncalarda sebepleniyor, tavuklarda sebepleniyor, canlılarda sebepleniyor. Ya bir tek e, herkes sebeplenmiyor arkadaşlar. Yani bunu yani birçok canlı sebepleniyor. Bir tek insanoğlu sebeplenmiyor. E, bir de incirde şöyle bir şey var arkadaşlar. İncir yani başka bir meyve türü gibi hemen yoyulan bir şey değil. Yani kuruttuğunuz zaman bunu bir şek- birçok şekilde değerlendirme şansınız var. Ee, bir hafta içerisinde tabii ki yaş haliyle bırakırsanız bir hafta içinde mutlaka tüketmeniz gerekiyor. Artık o e, çürümeye de başlıyor ama e, kuruttuğunuz bir e, sağlıklı bir şekilde kuruttuğunuz incir hiçbir şekilde arkadaşlar yoyulmuyor. E, belli bir e, ortamda bulundurduğunuz sürece, açık ortamda da bulundursanız.
Ya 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 ne tam bir kurumuş yok.
Hı.
O sandığı ver sandığı.
Kurumadı ki.
Oraya koy.
Ha, şimdi işte bunlar artık annem katıyor arkadaşlar. Bunlar e, dört beş gün önce ayırmış olduklarımız. Onları katıp şimdi bunları da onların yerine dizip artık e, bu şekilde yap. Ne düzeltip de mi koyuyorum?
Hmm, ya öyle. O şeylerini açacaksın yaprak.
Hmm.
Sonra basar taşı. Kurusu kaldı.
Ben topladıktan sonra hiç serdin mi?
Dün serdi mi bir?
Hmm. Kaç günde suru? Ben dört beş günde kuruyor değil mi?
Ha, dün serildiydi hem de zaten olursun şöyle.
Hmm. Maksimum dört beş gün. Yağış olmazsa, nem olmazsa.
Geçen sene cennete ben küçüğü vardı aldı da.
Ya sen, şimdi biz şimdi bunları bu şekilde yapıyor. Ne olacak bu? Böyle, niye böyle diziyor?
Böyle duracak sonra e, suya batırırsa çanağa basılacak.
Hmm.
Böyle yenirse böyle olacak. Böyle yenmezse öyle yenecek.
Hmm. Evet arkadaşlar, bunu işte
Şölüne de böyle aralayıp
görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şekilde şey yok. Pislik yok. Herhangi bir e, kirlilik yok. Bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde tüketime hazır. Evet, böyle bir paylaşım yaptık arkadaşlar. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı zamanlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
ne var ya ya çekmiş kendine geçer.